Bizim arkadaşlar bir proje yapıyormuş Anneler Günü için.
He.
O yüzden sana iki tane soru soracağım. Bakalım bilebilecek misin?
E, sor bakalım neymiş ki?
Bitcoin ne peki?
Milletin parasını değerlendirmek herhalde.
Bitcoin nedir? Bu şeydir anneciğim, bu e, şeydir. Nedir? İsmini unuttum.
Anne, Bitcoin nedir biliyor musun?
Bitcoin mu?
Bitcoin.
Televizyonda izliyorum herhalde, parayla ilgili bir şey sanırım.
Kızım ben Bitcoin'den ne anlarım? Para türü bir şey herhalde, elle tutulmaz, gözüm görmedi, elim ermedi, ben bir şey bilmem.
Bitcoin ne demek?
He, şimdi aşılar falan oluyor ya anneciğim.
Aşılar? <laughs> Aşılar. Anne o BioNTech, ben Bitcoin'i soruyorum.
Anne, Bitcoin nedir?
Bitcoin bir paradır.
Bitcoin'in ne olduğunu biliyor musun?
Az çok işte. Ah, sizden duyduğum kadarıyla ben neden bileyim?
Evet, sen daha önce bana e, söylemiştin, aklımda kalmış. Bu kripto para değil mi?
Ben bilmiyorum Bitcoin, Bitcoin bilmiyorum.
Kripto para.
Fazla bilgim yok da Muhammed, yani para yatırıyorsun.
He.
Bitcoin alıyorsun.
Bitcoin vallahi ben haberlerde gördüm ben. Bitcoin kripto paradır.
Ben bildiğim kadarıyla e, internet üzerinden dönen bir paradır.
Bitcoin nedir sence?
Saklama aracı.
Ne saklıyorsun Bitcoin'le?
Paramı saklıyorum.
Helal sana, bravo.
Kripto parayla ilgileniyorsun. Genelde kullanıcıların işlemleriyle ilgileniyorsun.
Bitcoin'de kullanıcıların maillerine, sorularına cevap veriyorsun.
B T C Türk'te Bitcoin yazılım projesinde çalışıyorsun.
Nerede çalışıyorum ben?
Bilmez olur muyum evladım, evde değil misin sen, evde çalışmıyor musun?
Peki ne iş yapıyorum ben? Bana anlatabilir misin? Ne iş yaptığımı?
Sen, ne işi? Sen canlı desteksin, bilgisayarda canlı destek buldu, destekte buluyorsun.
Kızım valla ben bilmiyorum senin ne iş yaptığını. Ben geçen gün geldim, senin elin bilgisayarda bir gidip geliyordu, ben şaşırdım valla.
Oğlum sen e, B T C Türk'te müşteri temsilciliği yapıyorsun. Ayrıca evde çalışıyorsun.
Sen odaya giriyorsun, müşterilerle konuşuyorsun. Sesin geliyor, yazışıyorsun tak tak tak. Başka bir şey görmüyorum ben senin ne yaptığını.
Anne ben ne iş yapıyorum?
Koyundur koyundur, ne yapıyorsun, ne bir şey yapıyorsun.
Ah ah ne yapıyorsun ki, gidiyorum geliyorum hep o kapkara bilgisayarın ekrana bakıp bakıp duruyorsun çocuğum.
Müşterilere destek veriyorsun, canlı destek veriyorsun, yardımcı oluyorsun. B T C Türk'te müşterilere destek yapıyorsun.
İşte şey diyorum ya, ben Bitcoin para aldım. Para birimlerinden bir tanesini. Sorun yaşadım.
Hı hı.
Seni bağlıyor işte.
Sen Bitcoin'i halk algılayabilsin diye medya çalışmaları yapıyorsun.
B T C Türk'ün C E O'susun.
Evet.
B T C Türk'ü yönetiyorsun.
Doğru cevap. Tebrik ederim.
Anneler günü kutlu olsun. Başımızın tacısın, gözümüzün nurusun.
Anneler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Ben de seni seviyorum kuzucuğum.
İyi ki varsın, iyi ki annemsin. Anneler günü kutlu olsun.
Bu arada anneler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Aa, teşekkür ederim canım.
Anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim anneciğim. Ben de seni çok seviyorum. İyi ki benim kızımsın. Seninle gurur duyuyorum. Yolun açık olsun yavrum.
Teşekkür ediyorum anneciğim. Anneler günü de kutlu olsun. Seni seviyorum, öpüyorum. Kendine iyi bak.
Doğru bildin mi Barış?
Bildin, ikide iki.
İkide iki. Eyvallah, iyi bildin.